Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft adada hayatta kalmaya devam ediyoruz. Şimdi biz bir madene gidelim. Acıkmışız. Ne ara acıktı, acıktıysak artık. Arkadaşlar tipime bakar mısınız? Çıkaracağım ben bunu çünkü öyle çok kötü duruyoruz. Yam yam. Tamam, gidelim şimdi. Ben bir maden bulmuştum. Söylemiş miydim size? Ee, neredeydi? Ha, bakın burada. Yeni bir demir kazma yaptım bu arada. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada yeni bir maden var. Hemen şuradan kalkanımı alayım. Burada bitiyor sandım da bitmiyormuş. Hı, bitiyormuş. Burası bitti. Tamam, sadece biraz korktum arkadaşlar ya. Öleceğim diye. Tamam, çıkalım. Burası neresi? Arkadaşlar ben bir maden bulamadım ya. Yani nasıl bir adaya gelmişsek biz artık. Hiç maden falan yok. Neyse şurayı kapatalım. Gidelim. Hmm, bu neymiş? Yangın mercanı buluyor. Yangın mercanı buluyor. Diyemedim bir anda. Arkadaşlar bir de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ya sen ne yapıyorsun orada? Delirdin mi? Sen şimdi boğulmuşlar seni yer orada. Boğulmuşlar onu canlı canlı. Ya şurayı yapacağız. Evet evet orayı yapacaktık. Bak. Bakın yapacağım diyorum, yapmıyorum ya. Burada mıydı? Ha, birkaç tane çitimiz vardı şeyde. Ne baktın tavukçuk? Şurada kaç tane çitimiz kalmış? on dokuz. Oo, çok güzel. Bu yeter de artar.
Şuraya da koy. <gasps> Bir tane daha kaplumbağa gelmiş. Burada kaç tane kaplumbağa var ya? Bilmem. Yanlış koyduk. Baltam. Oo, iki tane demir balta yapmışım. Üç ta Üç tane demir balta yapmışım arkadaşlar nedense. Nasıl olacağım şimdi? Hı, aynen. Şuraya da şey yapalım. Şöyle. Bunları artık bırakabiliriz. Şurayı da kıralım. Şurayı da bırakalım. Evet, oldu. Şunu şu çiçeği şey yapalım. Şimdi tavuğu buraya çekeceğiz. Çiçek, şey, toprak. Tamamdır. Şimdi ben bir şey alayım. Tohumları alayım. Tavuk da gelmiş. Hı. Çıkabilir mi bu buradan? Aferin, sen orada dur, tamam mı? Uslu uslu dur arkadaşlar. Sen de mi oraya girmek istiyorsun? Ne yapıyorsun? Ya bunlar neyle? Buğdayla mı besleniyor? Aa, bunlar büyümüş. Toplayalım. Aa, bunu da buğdayla besliyoruz. Çok güzel. Bir dakika, ben bunu şöyle getireyim. Evet arkadaşlar, çok güzel. Yaptık farmımızı sonunda. Ben şuradaki şeyleri de toplayayım. Çapamız burada. Hı.
Bunlarla şeyleri de besleyebiliriz. Oraya gitmeseydi keşke. Hı, burada varmış iki tane şeyimiz. Tamam. Ben bir eve gideyim. Bu arada arkadaşlar birazcık dışarı bakacağım. Yani uyumayacağım. Hangi yaratıklar çıkıyor diye. Keşke şuralar açık olmasa. Uyumayacağım daha arkadaşlar. Aa, demirlerimiz pişmiş. Kömürü de alalım. Başka demirimiz var mı? Aa, varmış varmış. Bu arada arkadaşlar kaç tane demirimiz oldu gördünüz mü? Çok fazla demirimiz oldu. Şunları hemen pişirelim. Hmm. Hiç canavar çıkmıyor ya. Birazcık canavar çıksa çok güzel olur. Neyse uyuyalım biz. Belki sabah çıkar. Çıkmadı, çıktı mı? Hadi çıksın lütfen. Aa, buradan kontrol edebiliyorum. Kaç? Geldin mi sen? Aa, bir lama gelmiş. O boğuldu mu orada? Kesin o köylü boğuldu bak. O da şurada. Sanki oradan tükürebileceğim. Aha, tükürdü. Tamam. Şunları da alalım. Gitti. Tamamdır. Çok güzel. Hep atıyorum ben nedense. Lama geldi mi? Evime mi girdin? Yok, girmemiş. Tamam, ben bir kalkanımı çıkarayım. Hayvanlarımıza bakalım. Arkadaşlar bazı hayvanlar kendi kendine ölüyor. Mesela domuz vardı, hatırlıyorsunuzdur. Domuz vardı, öldü. Yani ölmüş olabilir. Ana, bir koyun çıkmış. Bir koyun gelmiş de ben o yumurtayı nasıl alacağım? Şuradan alabiliyor muyum?
Kaçamıyorlar arkadaşlar. Lamacık, lamacık, lama lama lamacık. Aa deri ya, bana deri lazım değil. Aa tasma, aynen tasma lazım. Neyse deriyi de koyalım artık. Ha tuval yapabiliriz. Onu da nereye koyarız? Şuraya şuraya falan koyarız. Bir bakalım. Yapabilir miyiz? Eşya çevir. Aa bir sürü çubuk lazımmış da. Çubuklar kaç tane? on tane ha. Tamamdır, yapabiliriz aslında. Bir tane eşya çerçevesi yaptım. Şunu alalım. Ne koyalım? Meşale mi? Kılıcımı koyacağım ben şimdilik. Uyuyalım. Ya ama yağmur yağıyor. Yağmurlu günlerde niye uyuyamıyorum? Tasmayı koyalım. Acaba şeyler büyüdü mü? Bence çabucak büyümez ama. Bir de bakalım bir. Ha bir tanesi büyümüş. Hmm. <laughs> Çapan boşa kullanıyorsun. Ya niye böyle oluyor? Ben zıplamıyorum ki. Ya ben zıplamadım. Bir dakika, kendi kendine mi oluyor yoksa ben zıplayınca mı oluyor? Aslında şöyle bir yol yapsak güzel olacak. Şimdi şu koyunları bir besleyelim biz. Kum durabilir burada. Zaten iki tane buğdayımız var. Onlarla koyunları bir besleyelim. Bak bak. Herkese bir tane çekil. Çekil, ikinizi çiftleştireceğim.
Evet, hadi yavru da olsun. Yaşasın. Hayır, dışarı çıkmak yok. Aslında arkadaşlar e, biz tarlamızı büyütebiliriz. Nereye yapabiliriz? Yine aynı yere yapalım biz tarla. Büyütelim ama. Çünkü çok çabuk çok buğday lazım. Al işte ya, yine tarlayı bozduk. Ben tarlayı bozmuyorum ki. Hı, tamam. Şimdi şöyle. Aslında aynen benim kovam vardı nasıl olsa, değil mi arkadaşlar? Aa doğru ya. Kovam burada. Ben şimdi oraya bir su yapacağım. Kovamı alayım. De şey etrafını da aydınlatalım. Arkadaşlar gerçekten burası çok güzel oldu bu sefer. Şimdi şuraları şöyle kıralım. Çünkü buralara su gelecek. Şurayı da kıralım. Sınırsız su kaynağı oldu mu? Hadi şuralarda olsun. Biraz tohum toplayalım biz. Bir tane daha tavuk. Çok güzel arkadaşlar.
Hayır sakın. Hayır, sen bunu almayacaksın. Ha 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 ha. Çünkü arkadaşlar bizim buraları yapmamız lazım. Yoksa ben onları besleyemem. Onlar ölür gider. Hmm, hiç tohum yok ki. Şunu da ekelim. Keşke havucumuz da olsa ya. Havuç da ekebilirdik. Yok ya. Patatesimiz var mı? Öf, keşke olsaydı. Elmayı da dikemeyiz ki. Evet, elmayı da dikemeyiz. Elma çünkü yere dikilmez ki. Burada var mı? Allah Allah, burada da yok. Bu ev misafirler için olacak. Yani mesela birisi geldi. Orada kalacak. Mesela köylü. Bir de buradaki şeyler bitince bir de iskelet avlamamız lazım. Hem ok için hem de kemik tozu için. Çıkmıyor ya. Deminden beri de yağmur. Heh, çıktı. Tamam, bu kadar yeter bence. Buraları da aydınlatalım. Kürek çok kullanmıyoruz. Şurayı, şurayı ve şu ön tarafı aydınlatalım. Hmm, tamam, hepsini yapmışım. Bunları, bunu da tavuklara verebilirim.
Akşam olmuş, ben gideyim uyuyayım. Yemek de yiyeyim. Yoksa ölebiliriz. Ya ölemeyiz de. Ölürsek de bir şey olmaz zaten. Yemeğimiz yok. Ha, varmış. Ekmeğimiz varmış. Hı, yiyelim biraz. Ha, o kadar çok çalıştık ki ya. Ya niye kırıyorum ki ben artık? Zaten vardı değil mi arkadaşlar? Tamam, siz böyle devam edin. Yumurta geldi. Ben onu atmadım ki. Ben bundan nasıl çıkacağım şimdi? Bunlar kaçmaya çalışır. Tavuk. Şimdi şurayı kıralım yoksa bunlar kaçacak. Hı. Hiç şey çıkmıyor ya. Şuraları da değiştirsem mi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte e, farmımızı büyüttük. Hayvanları koyduk farmımıza. Yani yaptığımız şu eski farmımıza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.